Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İlahi, huzuruna gelip el açtık. Dualarımıza icabet edeceğini, fazl-ı kerem sahibi olduğunu, istediğimiz her şeyin hayırlı olup olmadığını bilip ona göre muamele ettiğini bilerek senden istiyoruz. Allah'ım, sen çok affedicisin ve affetmeyi seversin. Beni de affeyle. Allah'ım, bana rahmet kapılarını ve fazl-ı kerem hazinelerinin kapılarını aç. Sen ikram edenlerin en keremisin. Allah'ım, doğu ile batının arasını nasıl uzaklaştırdınsa beni de günahlarımdan öylece uzaklaştır. Günahlarımın tamamını, küçüğünü ve büyüğünü, ilkini ve sonunu, gizlisini ve açığını bağışla. Ya Rabbi, İhlas suresinin hakkı için bizi kendi iradesiyle ihlaslı olan ve senin ihlaslı kıldığın kullarından eyle. Gönlümde olanı hakkımda hayırlı eyle, hakkımda hayırlı olana gönlümü razı eyle. Ey Rabbimiz, peygamberlerin yoluyla bize vaat ettiklerini ver. Kıyamet günü bizi rezil etme. Rabbim, bizi kitabınla amel etmeye ve peygamberin sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine uymaya muvaffak eyle. Allah'ım, boynumu ateşten koru, cehennem zincirinden ve halkasından beni muhafaza eyle. Sırat köprüsü üzerinde ayakların kaydığı günde ayaklarımı sabit kıl. Amellerimi kabul edilmiş, günahlarımı bağışlanmış ve kazancımı sonsuz kıl. Allah'ım, beni rahmetine boğ, bereketlerinden üzerime yağdır ve beni arşının gölgesi altında gölgelendir. Cenneti ve içindeki nimetleri senden isterim. Cehennemden ve içindeki kızgınlığından sana sığınırım. Bana Allah korkusu ver, günahlarımı bağışla, hangi yerde olursa olayım beni iyi yola çevir. Ey bu yerlerin hakimi, senin bahtına düştüm. Sana dehalet ediyorum ve senin rızanı istiyorum. Allah'ım, selametle bizi yaşat, selam evine koy bizi. Rabbimiz, sen yücesin. Hamd sana aittir ve senin içindir. Ya Rab, bize senin sevdiklerini sevdir. Bizleri razı olduğun işlerle meşgul eyle.
Allah'ım, senden sevgini ve seni sevenlerin sevgisini ve senin sevgine ulaştıracak ameli talep ediyorum. Huşu duymayan bir kalpten, ağlamayan gözden sana sığınırım. Bize yeryüzüne sevgiyi, barışı, huzuru ve neşeyi yaymak nasip eyle. Allah'ım, kendisine hakla batılı ayırt eden Kur'an-ı Hakim inen zata, onun al ve ashabına salat ve selam eyle. Gaflet, günah ve faydasız amellerle başıboş yaşamaya devam eden kullarına merhamet eyle. Rabbim, yeryüzünde yoksulluktan çaresiz durumda olan bütün kardeşlerimize yardım elini uzat. Ya Rabbi, sözlerimi kalbimden çıkarayım diye ve gerektiğinde konuşup ve gerektiğinde susayım diye bana yardım et. Senin aşkına, senin nuruna, senin hikmetine saf bir ayna eyle beni. Rabbim, bana sonra gelecekler içinde iyilikle anılmayı nasip eyle. Sahip olduklarımızın bolluğuyla sana olan muhtaçlığımızı unutursak bizi uyandır. Rabbim, bize sonsuzca eşlik et. Bizi sonsuzluğun ülkesinde kendine komşu eyle. Rabbimiz, biz nefsimize zulmettik. Eğer sen bize merhamet etmezsen biz hüsrana uğrayanlardan oluruz. Ya Rab, beni kaderine razı, rızkına şakir kullarından eyle. Rabbim, akşamın karanlığı çöktüğünde benimle ol ve beni nurunla aydınlat. Ya Rabbi, beni ve ailemi zalimlerin ve kafirlerin kötülüklerinden muhafaza et. Allah'ım, beni kibirle dolaştırma, ön yargılarla oynaştırma ve öfkeyle bulaştırma. Allah'ım, dinine yönelenleri koru, onları sensiz, dostsuz ve yardımsız bırakma. Rabbimiz, bizleri rızana ermek dileğiyle korku ve ümitle gece gündüz sana dua edip yalvaran kullarından eyle. Ya Rab, bana bana layık olanı değil sana layık olanı ver. Allah'ım, bana beklenmedik yerlerdeki iyi şeyleri ve beklenmedik kimselerdeki güzellikleri görme yeteneği ver. Bizi sana muhtaç olma şuuruyla zenginleştir. Sana ihtiyaç duymama yoksulluğuna düşürme. Rabbim, senden başka hiçbir şey olmayacak kadar zengin eyleme beni. Nefsimize celalinle, kalbimize cemalinle, hayatımıza hikmetinle, hatalarımıza rahmetinle muamele eyle. Allah'ım, hastalığı artan, şifası güçleşen ve senden başka sığınak ve ümidi olmayan kullarına merhamet et.
Allah'ım, Habibin nurların deryası, sırların naşiri, saltanatın tellalı olan Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Rabbim, kudretinin dokunuşuyla göğsümde saf bir kalp halk eyle. Ey Rabbim, varlığını hissettir bana ve lütfunla hoşnutluğunun yolunu göster. Ey Rabbim, bize indirdiğin kitaba inandık, Resul'e de uyduk. Bu halde bizi şahitlerle beraber yaz. Allah'ım, sen dilediğin zaman zor ve çetin olanı kolay ve yumuşak kılarsın. Benim zor işlemi kolaylaştır ya Rabbi. Allah'ım, şirkten, şüpheden, münakaşadan, kötü ahlaktan ve kötü zandan sana sığınırım. Allah'ım, senin gazabından, kullarının şerrinden, şeytanların telkinlerinden sana sığınırım. Ölümün şiddetine ve ölüm sekeratına karşı bana yardımcı ol. Allah'ım, düşman topluluğunun kötülüklerini def etmeni istiyor ve onların şerlerinden sana sığınıyorum. Allah'ım, ahlakın, amellerin ve nefsin isteğinin fenalıklarından sana sığınırım. Allah'ım, dünyada ve ahirette rezil ve zelil olmaktan sana sığınırım. Küfürden, fakirlikten, kabir azabından, hayatın ve ölümün fitnelerinden sana sığınırım. Allah'ım, her canlının şerrinden ve her hasetçinin kem gözünden sana sığınırım. Borç yükünden ve azgın insanların üzerime gelmesinden sana sığınırım. Allah'ım, Kur'an'ı bizim için dünyada yoldaş, kabirde arkadaş, kıyamette şefaatçi, sırat köprüsünde nur eyle. Allah'ım, tarafından bana mağfiret buyur. Bana merhamet et, çünkü sen gafur ve rahimsin. Ey Rabbimiz, kıyamette hesap için kalkacağımız gün ben, ana ve babamı, bütün iman edenleri mağfiret eyle. Tarafından bana mağfiret buyur. Bana merhamet et ki sen çünkü merhametlilerin en merhametlisisin. Ey Rabbimiz, biz iman ettik. Bizim günahlarımızı bağışla ve bizi o ateşin azabından koru. Senden hidayet, takva, iffet ve zenginlik isterim. Allah'ım, senin sevgini ve seni sevenlerin sevgisini ve beni senin sevgine ulaştıracak ameli istiyorum. Allah'ım, Peygamberin Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hayrı olarak senden ne istediyse ben de onun aynısını istiyorum. Ya Rab, beni sana yönelenlerin en fazla yöneleni, rahmetine yaklaşanların en çok yaklaşanı yap. Ey Rabbim, her türlü fesatçı ve bozgunculuklar topluluğuna karşı bana yardım et.
Allah'ım bize dünyada iyilik ve güzellik, ahirette de iyilik ve güzellik ver. Bizi ateş azabından koru. Ey bizim Rabbimiz, beni, anamı, babamı ve bütün müminleri hesap gününde bağışla. Amin. Bütün salatu selam Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin, onun ailesinin ve ashabının üzerine olsun. Amin.